Yani biliyorsunuz Suat abi, sevgili Suat abi uzun süredir tedavi görüyordu ve onu maalesef kaybettik. Çok üzgünüz yani söz vereceğim zaten, onunla birlikte burada vakit geçiren arkadaşları oldu. Öncelikle Allah rahmet eylesin diyorum bütün ailesine, önce Gülbahar olmak üzere başta. Hepsine Allah'tan sabır diliyorum. Ama çok acı çekti. Yakından tanık oldum. Ruhu umarım huzura kavuşmuştur artık. Bir VTR'miz hazırlamış arkadaşlar, müsaadenizle buyurun.
Üçüncü evre, yani ölüme bir adım. Kanser hastasıyım. Gülbahar'ım her zaman yanımda. Dünyanın değil, evrenin, yaşamın en büyük piyangosu.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
İstanbul'daki harika dairenin temsili anahtarını ben size veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden,
Hiç abim yok, bir abim oldu.
Benim de artık bir kız kardeşim var.
şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izi kalmadan gidiyor.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Burada evlendiler. Burada çok güzel vakitler geçirdik onlarla. Hem Gülbahar'la hem Suat abiyle. Ve biliyorsunuz geçen sezon sonu bir ev hediyemiz vardı. Suat abi kazanmıştı. O kadar yüreği büyük bir insandı ki, o kadar iyi bir insandı ki. Ben dedi kazandığım evi nakit olarak istiyorum sizden. O parayla da 50 tane akülü sandalye aldı ve bağışladı biliyorsunuz. Çok dua ettik, biliyorum hepiniz aynı şekilde ekranlarınız başından da. Çok isterdik böyle olmasın ama elimizden hiçbir şey gelemedi. Mukadderat. Ne diyelim, Allah rahmet eylesin tekrar. Duyuyorsa bizleri, seni çok seviyoruz ve asla unutmayacağız Suat abi. İyi ki tanıdık seni. İnşallah ruhu huzura kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun. Muhammed, sen yarışmıştın onunla en son ev ödülünde.
Kendisiyle ev yarışmasında ben yarışmıştım.
Sağ olsun. Şadun abla sağ olsun hep ziyaret etti onu. Yalnız bırakmadı. En son aradım. Geçen hafta gösteremeyiz, yoğun bakımda dediler. Ziyaretçi kabul etmiyordu. Göremedim geçen hafta.
Ben bugün yine oradaydım sabahleyin. Bahar yoğun bakıma zorla 3 kişiyle beraber gitti. Yoğun bakımda gördü onu. Bahar çok kötüydü. Ama bir arkadaşı var, akraba gibi. Ben alıp götürmek istedim ama dedi ki ben götüreceğim dedi, ben de kalacak dedi. Erkek tarafı cenazeyi aldı gitti zaten. Yani ben de kafam dağılsın diye buradayım. Mecbur.
İyi ya.
Mecbur.
İyi ya.
Çok üzüntülüyüm, çok üzgünüm. Yani ben onu bir evlat olarak kabullenmiştim biliyorsunuz.
Biliyorum ne kadar sevdiğini.
Evet.
Ama evlendikten sonra çok mutlu zamanlar geçirdi. Sevgili Gülbahar da çok mutlu etti onu.
Evet.
En azından hayatının son zamanlarında mutluydu. Tek tesellimiz o.
Çok, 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 çok mutluydu.
İyi ki varsın. Allah sizlere ömür versin.
Sağ ol, sağ ol. Sizler de öyle, sizler de varsınız.
Sağ olasın Şadım ablacığım.
Sağ ol.
Sağ olasın. Evet işte. Muhammed, bir şey söylemek ister misin?
Allah nur içinde yatırsın. Ben kendisiyle ev yarışmasında finalisttik beraber. Bu konular beni gerçekten çok üzüyor çünkü ben de dedemi bu hastalıktan dolayı kaybettim. Dedem benim için çok önemliydi. Hayatımda her şeyim dedem de benim. Şu an ondan kalan bana sadece bir babaannem var. Dedemden ayrı.
Şimdi diyorum ki keşke 10 yarışma daha olsa 10 kez daha yarışsam Suat abiyle ve 10 kez daha kaybetsem. Ama keşke hayatta olsaydı. Aile konusunda çok hassasım. Başım sağ olsun.
Ay Denizciğim, Deniz de çok seviyordu onu biliyorum. Güzel o da hastaydı. Seni de dinleyelim Deniz. Biliyorum ne kadar düşkün olduğunu, sen de gittin hep ziyaretine.
Şaka değil mi yani? Çok garip, gerçekten çok garip. Yani özellikle bu son dönemlerde sevdiğim insanları kaybediyorum. Çok saçma geliyor, gerçekten çok saçma geliyor. Yani duyduğumda inanmadım. Gerçekten inanamadım. En son Şadıman teyze bir de Gaye ablayla birlikte gittim. Kaldığı hastaneye gittim. Orada gördüm. Bana söz verdi. Gerçekten bana söz verdi. Buradan çıktığımda ilk kanala geleceğim dedi. Seni alacağım dedi. Gezeceğiz dedi. Erzurum'a gideceğiz dedi. Sivas'a gideceğiz dedi. Gezeceğiz dedi. Maça gideceğiz dedi. Sürekli mesaj attım. Mesajlarıma dönmedi. Eşi döndü. Sordum. Sağlık durumunu hep sordum. İyi dediler. Sonra ziyaretçi kabul etmemişler. Ben elimden gelseydi hep giderdim. Böyle olmamalıydı ya. Ya böyle olmamalıydı.
Al. Gaye abla da orada.
Bugün ben haberi Deniz'e ben verdim. Yüzündeki ifadeyi hiç unutamayacağım. Aynı Şaduman abladan bu sabah aldığım haberle. Şaduman abla beni aramadan önce gece sıkıntısı vardı. İçime doğmuş gibi olduydu. Acaba mı dedim. Ansızın hayatımıza girdi ve ansızın da uçtu gitti. O bir melek ya. O bir melek. Nurlar içinde yatsın.
Amin, amin. Mekan cennet olsun inşallah. İşte diyorlar ya yalan dünya diye, bazen bunu unutup hayatın bambaşka saçma sapan şeylerine kafamızı takıyoruz. Hayat böyle bir şey işte yani Rabbim öyle uygun görmüş. Hikmetinden sual olunmaz diyecek bir şey yok.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Teşekkür ederim Denizciğim. Sonra görüşeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Başın sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Tekrar bütün ailesine sabır diliyorum. Evet. Siz de uğurlayabilirim arkadaşlar.
Oh.